Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün eFootball 25'te karlı stadyum nasıl seçilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar ekstra kısmına giriyoruz. Ondan sonra oyun ayarlarına giriyoruz. Veri indire giriyoruz arkadaşlar ve size stadyum verileri ne indir yazacak. Ben daha önce indirdim stadyum verilerini. O yüzden ben geçiyorum burayı. Orayı indireceksiniz. Şimdi arkadaşlar karlı stadyumda oynamak istiyorsanız genel ayarlara tıklıyorsunuz. Ondan sonra zaten ayarlar var. Stadyum falan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz fazla stadyum seçeneği yok. Bu arada topu da seçebilirsiniz. Şuradan kar, yağmurlu, güzel havayı da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz zaten karı seçmişiz, tamam mı? Karlı havada oynayacağız. Yerlerde ıslak olmak zorunda. Tamam, bunları seçtik. Topu değiştirelim. Şöyle renkli bir top yok abi. Kar topu yok. Konami. Oğlum turuncu top koymamışsın lan. Kar topun yok. Oğlum karlı stadyumlarda, karlı havalarda turuncu top olur. Sende yok. O yüzden sarıyı seçiyoruz arkadaşlar. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Çok saçma. Eleştirdim Konami'yi burada. Bence turuncu top getirmesi lazım. Evet arkadaşlar, maça geçiyoruz. Şöyle Tottenham'ın bir kadrosuna bakayım. Bu arada yapay zekaya karşı seçebiliyorsunuz. Yani online maçlarda seçemiyorsunuz diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Güzel kadrosu varmış lan. Kadroyu bile ayarlamadım ha.
Evet, soğuğun iliklerimize işlediği bu güzel kış gecesiniz kar yağan bu buz gibi günde karşılaşmanın oynanabilmesi için büyük çaba gösteren ev sahibi takımın saha görevlilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Kadroyu ayarlamadım. Evet. Tottenham'ı göremiyorum ben. Beyaz oldukları için Tottenham gözükmüyor zaten arkadaşlar. Çok güzel bir atmosfer bence. Ama dediğim gibi turuncu top olsa en azından topu görebiliriz.
Stada ulaşımda sıkıntılar yaşandığının haberini almıştık.
Topu zar zor görüyoruz arkadaşlar. Belki sizler görmüyorsunuz bile topu.
Ama insan görünce daha iyi anlıyor.
Görüyorsunuz mu? Osimhen. Baba kalede top.
Ve şut geldi.
Hadi lan. Ha. Ya buraya.
Çok güzel gördü. Johnson!
Of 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 Johnson.
Mükemmel bir kurtarış. Top füze.
Johnson harbiden.
Kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ama kalede Muslera var. Top bizde. Davinson. Davinson bıraktı Gabriel. Çok iyi pasları var Sara'nın.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Sara. Tekrar Sara'ya atacağım. Kaç Sara?
İyi oynadı.
Sara. Ne yaptın lan?
Tehlikeyi
Bu kadar basit.
Of, golü yedim. Golü yedim.
Şut bu büyük şans. Top ağlarda.
Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Gabriel Sara mükemmel verdi. Osimhen vurdu, kaleyi tutturamadı.
Osimhen. İyi deneme.
Victor Osimhen. Abdülkerim müthiş pas.
Aradan bir pas.
Yunus.
Pası karşılayabilecek mi?
Yunus.
Bitirebilecek mi?
Yunus vurdu Foster.
Evet. Daha ileriye gönderdi. İşte karşı hücum fırsatı.
Müdahale hiç gecikmedi. 30 dakikayı geride bıraktık.
Müthiş pas.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Gabriel Sara'ya Yunus Akgün. Gabriel Sara.
Uzaklardan deniyor.
Gabriel Sara mükemmel vurdu.
Çok iyi. Kaleci yokladı.
Kaleciyi yokladı. Bir daha izliyoruz. Of ne vurmuş be. Buradan bir gol gelir Sara'dan. Kornerden gol gelir. Of son anda kaleci.
Yeniden korner. Bu kez başarılı ikinci korner bu. Topu geri aldı bir kez daha.
Osimhen!
Gol geldi. Durumu eşitlemeyi başarıyorlar.
Nasıl bir organizasyon lan?
Deniyor.
Of.
Ve gol geliyor.
Osimhen.
Kaleyi deneyecek.
Gabriel Sara.
Top boşta. Bir fırsat daha.
Yunus Akgün.
Yeniden deniyorlar.
Osimhen.
Ve gol oldu.
Osimhen. Osimhen attı.
İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye sor.
Gördü. Barış.
Tehlikeli bir pas.
Osimhen'i çok iyi gördü.
Müthiş bir fırsat.
Osimhen çok iyi döndü.
Evet, şut şansı.
Osimhen nasıl direğe vurdu? Lan direğe vurulur mu lan?
Tehlike şimdilik geçti. Şimdi kontratak zamanı.
Bu topu. Abdülkerim.
Şalai ve şut şansı.
Roland Şalai vurdu. Döndü kaleciden.
Topa doğru yarış başladı adeta.
Çok ilginç anlar.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Barış. Sara. Tekrar Barış.
Geri ortaya yolladı.
Sara.
Şut deniyor.
Sara.
Daha iyisini yapabilir. Madison fırsat yaratmayı başardı. Enfes güzel vurdu.
Ay.
Etkili.
Müthiş pas. Harika pas. Victor. Osimhen. Şalai. Osimhen galibiyet golü mü? Hadi be. Berabere bitti arkadaşlar. Topu eve götürüyor. Osimhen. Havada 3-3 berabere kaldık. Abi ben avans verdim yani. Şimdi avans vermesem 6-7 tane atsam keyif almazdık o. Acıdım yani. O yüzden berabere kaldık arkadaşlar. Evet, karlı havada oynadık. Stadyum, top nasıl seçilir? Bunu gösterdim arkadaşlar. Çok basit. Sizler de yaparsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.